Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen alaşağı modundayız. Evet arkadaşlar, hemen bunun kombolarını da söyleyeceğim arkadaşlar. Hangi karakterler iyi gidiyor diye arkadaşlar. Bekleyin iki dakika. Evet. Arkadaşlar birincisi Colt yani. Evet. Evet arkadaşlar, alaşağı modu. Yani ben bu map'i çok seviyordum arkadaşlar ve en sonunda geldi. Emoji basacağım bir dur arkadaşım ya. Abo, YouTube nereye gidiyor arkadaşlar? Kaybedeceğim bu YouTube yüzünden aynen. Şöyle birkaç tane vuralım. Evet. Birinciliği alamadık arkadaşlar. Bunda yük toplamak çok önemli. Zaten başka ne toplayabilirsiniz de. Öldük. Arkadaşlar hiç merak etmeyin. Ben birinci olacağım. Belki de olamayacağım. Arkadaşlar bu map'te çok güzel kupalar kasılıyor. Yani doksan dokuz yük bile yapabilirsiniz yani. Ben size o kadarını söyleyeyim. Eğlencesi kaçmasın. Şöyle ulti salla. Ben de arkadaşlar koltuğu iyi oynuyorum diyeceğim. Diyemiyorum. Do, aha direkt büyük. Arkadaşlar ben daha ne güzel birinci olmuştum. Niye şimdi olamıyorum? Yük vermiyor ya. Abo. Kaç. Şu sekizli öldürsem birinci benim. Arkadaşlar ben full hasarını oynayacağım arkadaşlar. Aynen. Ben niye bunlardan yük kapmaya çalışıyorum da? Git full hasarına vur değil mi ya? Aynen. <clears throat> Evet. Vur arkadaşlar. Şöyle ilk sıralamaya bir girelim. Hala nasıl beşinciyim ya? İnşallah oraya atar. O üçlünün olduğu yere atar. Aha arkadaşlar oraya attı galiba. Temple Trouble. Tüh be. İlk beşe girdik arkadaşlar, olsun. Evet. Arkadaşlar ikinci ne mi gidiyor arkadaşlar burada? Yani taramalılar gidiyor arkadaşlar, o yüzden ben bir Rosa seçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonraki videoda full kupa kasacağız. Evet. Arkadaşlar benim de öyle trick shot videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Arkaya bir tane müzik koyacağım. En iyi trick shotlarımı koyacağım arkadaşlar. Güzel. İyi başladık arkadaşlar. Yalan söylemeyelim. İyi başladık oyuna. altı yük. Normal maçta arkadaşlar bir yük bulduk mu? İyi diyoruz. Aşağıda yedi yük bulduk. sekiz dokuz olacağız. Evet. on hatta. Yok. Daha da yük toplamayacağım. İlk sıralamaya ben bir gireyim arkadaşlar.
Aa, bu duvarları kıramıyormuş. Evet, şu an herkes yükleri topladı. Ama ben robota vuruyorum. En mantıklısı bence, yok. Evet arkadaşlar. Hala birincilik bende. Birinciliği sakınlıkla vermemem gerekiyor. Birazcık daha mı yük toplayayım? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben konuşmuyorum çünkü oyuna odaklandım. Zaten bu robot Rosa'yı öldüremez ya. Son vuruşlarımızı atalım. Ve birinciyiz. Arkadaşlar kolaydı. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Geldim hemen. on bir tane tamam. iki yüz altınımızı alalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben neden elmaslara bakıyorum? Bu hesabı Brawl Pass almayı düşünüyorum. Alacağım da yani. Evet arkadaşlar devam edelim. Başka ne alabiliriz? Arkadaşlar bu alıp kaç yük toplayabiliriz acaba? Bir deneyelim mi? En fazla kaç yük toplayabiliriz? Deneyelim hadi. Bunu aldım arkadaşlar çünkü acaba bul dipten kaç hasar verecek? Bol. Direkt yüklere hücum.
Arkadaşlar takma olalım. Olacak varsa tabi. Yavaş lan. Ha, seçimleri hani yemedin. Ne yemedin tabi. Öldük. Ay arkadaşlar bir yandan da acıktım. Şu an orucuz. O yüzden de konuşmak hiç istemiyorum. Bu videoyu sabah çekiyorum arkadaşlar. Şu an saat kaç? Ben bu videoyu çektiğimde saat üç. Evet. Evet arkadaşlar şu an saat kaç? iki. Aynen arkadaşlar şu an saat iki elli sekiz üç yani. Siz bu videoyu izlediğinde saat beş altı olacaktır. Son yirmi. Arkadaşlar ya bu, bu, bu map'te hiç iyi gitmiyor, sakın seçmeyin. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Son savunma var. Arkadaşlar bu arada yeni şey açtım. TikTok kanalı. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Adını tabii ki de söyleyeceğim. Merak etmeyin. Bir sonraki videomda koyacağım arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar o zaman bir evde şunu da oynayalım ve videomuzu bitirelim. Arkadaşlar bugün pek fazla iyi oynayamadım ama olsun. En iyi oynadığım karakter. Arkadaşlar şimdi bir Dynamike Pro'su görün. Tabii o kadar da iyi oynayamıyorum ama iyi oynuyorum. Şu bir. Boş boşuna adımıza A K M Trevor koymadık. Dur hele.
Evet. El Primo'yu öldürmek birazcık sıkıntı ama. Sıkıntı mıkıntı işlemez. Biz hallederik. Evet. Arkadaşlar gördünüz mü hareketi? Tam havaya sıçrattı. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda ne istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.